Merhaba, ben Ecem. İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bana sosyal medya üzerinden gelen sorulardan Bakırçay Üniversitesi'nin çap ve yandal imkanlarına dair hangi bölümlerle hangi bölümlerin çap yandal imkanı sunduğunu sormuştunuz. Bu sebeple de ben de Bakırçay Üniversitesi'nin sitesi üzerinden size kontenjanları ve bazı genel bilgileri vereceğim. Bakırçay Üniversitesi'nin ana sayfasından öğrenci sekmesine giriyoruz ve daha sonra öğrenci işlerine tıklıyoruz. Aşağı indiğimiz zaman çap ve yandal için olan sekmeye tıklıyorum. Daha sonra aşağı indiğimde çift anadal programı ve yandal programına dair pek çok bilgiye buradan ulaşacaksınız. Öncelikle bu iki program arasındaki bir farktan bahsetmek istiyorum. Çift anadal programına eğer kabul edilir ve gerçekten başarılı bir şekilde mezun olursanız ayrı ayrı iki diplomaya sahip olmanızı sağlayacaktır. Fakat yandal programı sınırlı sayıda ders almak suretiyle diploma yerine geçmeyen bir yandal sertifikası, bir belgeye sahip olmanızı sağlayacaktır. Öncelikle buradan kesinlikle bu programlara başvurmayı düşünüyorsanız detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor başvuru koşullarını. Çift anadal programı yani çap programı için başvuru koşullarını incelediğinizde buradan tabii ki siz tekrar inceleyin bu programları. En erken 3. yarı yıla başlayabiliyorsunuz örneğin bir lisans programı için. Ama mesela 4 yıllık programlar 5. yarı yılın başında, 5 yıllık programlarsa 7. yarı yılın başında, 6 yıllıksa 9. yarı yılın başında gibi farklı farklı durumlar mevcuttur. O yüzden siz kendinize en uygun olan kategorileri kesinlikle inceleyin. Bunun dışında mesela notlarınızın 100 üzerinden en az 80 olması gerekiyor AGNU'nuzun, yani genel olarak ortalamanızın. Bunun dışında mesela önemli olan şeylerden birisi sınıfınızda, anadal programınızda başarı sırası olarak %20'lik kısımda yer almanız gerekiyor. Eğer %20'de değilseniz de yerleştiğiniz yılki YKS puanınızın o çap yapmak istediğiniz, başvuracağınız programın ilgili yılındaki YKS puanına eşit ya da yüksek olması gerekiyor. Bunun dışında İngilizce bölümler için bazı koşullar var. Daha sonra yandal programı için de yine bazı koşullar ve genel ilkeler bulunuyor. Siz burayı kesinlikle incelemelisiniz. Çift anadal yani çap programı için okulun sunduğu imkanlardan yararlanmanız için hangi kontenjanlara sahipmiş onlara bakalım bölümler için. Kontenjanlara tıklıyorum. Daha sonra güncel için 2022 kontenjanlarına tıklıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey sizin programınız başvuru yapacak anadal programı sekmesi altında olunacak. Mesela siz bilgisayar mühendisliği öğrencisiyseniz örneğin burada bilgisayar mühendisliği var. Endüstri mühendisliği de çap yapabiliyor. Burada da var. Mesela elektrik elektronikle, biyomedikalle de çap yapabiliyor. Şimdi bir de yandal programına bakalım. Kontenjanlara tıklıyorum. Daha sonra 2022 kontenjanları için tıklıyorum. Burada yine başvuru yapacak anadal programını buradan inceleyeceksiniz. Kontenjanlara da mutlaka bakmalısınız. Mesela burada farklı olarak bir şey söyleyebilirim size. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünün bilgisayar mühendisliği ile çap yapma imkanı yoktu. Fakat burada gördüğünüz üzere Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü öğrencileri bilgisayar mühendisliği ile yandal yapabilmektedir. Bunun dışında diğer bölümler için de başvurabileceğiniz bölümlere bakabilirsiniz. Buradan inceleyebilirsiniz.
Benim bugün size anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Tüm sorularınızı yorum olarak da yanıtlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son olarak bir şey eklemek istiyorum. Tabii ki üniversite tercihi sırasında pek çok hocanız tarafından ve internetteki araştırmalarınızla üniversitelerin çap ve yandal imkanlarını araştırmanız isteniyor olabilir. Fakat bazı bölümler için gerçekten çap yapmak, yandal programlarına başvurmak size iyi bir kariyer olanağı sağlasa da bazı mesela mühendislik bölümleri için de gerçekten çap yapmak anadal programınızdan uzaklaşmanıza ve kendi ana dalınızda gerçekten zorlanmanıza sebep oluyor. Bu yüzden bu ikisinin dengesini kendi kafanızda analiz etmeli ve eğer uygunsanız da ona göre başvuru yapmanız gerekiyor. Çünkü kabul alsanız da önemli olan kabul almanız değil, o programlardan başarılı bir şekilde mezun olmanız ve anadal programınızda da sırf çap yaptığınız, yandal yaptığınız için de başarınızın düşmüyor olması gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.